Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. yirmi günlük bir geometri kampımızı tamamlamış olduk. Yani konu anlatımlarını aslında yirmi günde yaptık. E, aralarda biliyorsun ki hep kamp ekstralarımız vardı. Atıyorum yardımcı elemanlarımız bitti. Arkasından baktık bir ne durumdayız. Şöyle ortaya karıştırdık sorularımızı, kazanımlarımızı, konularımızı. Şimdi son konumuz neydi? Alan. Bakacağız bir alanda ne durumdayız. İşte bir sürü ders yaptık değil mi? Günlere böldük. Kaç tane, kaç adımda bitirdik biz bunu. Şimdi bütün bu adımlarda öğrendiğimiz her şeyi harmanlayacağız. İşte ne durumda olduğumuzu göreceğiz. Daha sonra da tabii ki kamp ekstramız olacak. Orada ise birbirinden güzel sorularım var gerçekten senin için çözmek istediğim. Hem Ö S Y M'de karşına çıkacak yeni nesil tarzı sorular hem de kazanımların böyle birbiriyle harmanlandığı, biraz daha çıtaların da yukarıda tutulduğu sorular olacak. Hadi bakalım şimdi benim senin için seçtiğim sorulara geçelim. Ne durumdayız benimle birlikte test et ve tekrar yeni dokunuşlarımızı, hatırlatmalarımızı yapalım. Kalan sorularda senin tabii ki ödev soruların olsun. İlk sorumuzda ne diyor? Birim karelere ayrılmış, zemine çizilmiş bir tane motif var. Buradaki alanların farkı bizden istenmiş. Şimdi öncelikle ben bakıyorum bu alanların farkı bana soruluyor ya. Bu alanları tek başlarına bulabilir miyim? Atıyorum birine on, birine üç deyip hadi farkları yedidir diyebilir miyim? Şimdi ben ne bu üçgene baktığımda ne de bu üçgene baktığımda tam olarak bir taban bilgisi çıkaramadığımı görüyorum. Tam olarak bir yükseklik de çıkaramadığımı görüyorum. Dolayısıyla bu alanlara odaklanmayacağım da hangi alanı bulabildiğime bir odaklanmaya çalışacağım. Elimde birim kareler olduğu için bir, ben buranın üç olduğunu biliyorum. iki, mesela bak buradaki yüksekliğin tamamının dört olduğunu biliyorum. E o zaman tabanı üç, yüksekliği dört olan bir üçgen alanı şak diye bulabilirim. Ama dikkat, bana buradaki zaten alanlar pembe ve şu beyaz olanı A B dersem burada ben A artı B alanı bulabiliyorum. Nitekim B alanını elde edemesem de B'yi içinde barındıran bir şey belki işimi çözer ilerleyen kısımda. Şimdi taban çarpı yani üç çarpı dört bölü iki dersem o zaman bu alan bir, altıya eşit. Aynı şekilde soldaki alana geçiyorum. Buraya C dersem al yine tabanım buradaki üç. E bu tabana inen yükseklik de üç altı birim oldu. Dolayısıyla ben A artı C'nin de aslında taban çarpı yükseklik bölü ikiden tak diye dokuz olduğunu buldum. E şimdi sorunun benden istediği C eksi B alanıydı. Dolayısıyla ben buradaki A'dan kurtulurum ki aşağıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam A sana buradan C eksi B dokuzdan altıyı çıkardığımda şak diye üçe eşit geldi. İşte alanda illaki sana oran alanı soruluyor diye oraya odaklanmana gerek yok. Biz hep ne yaparız? O alanı bulmaya bir çalışırız. İşte sana bir şey verdiyse yükseklik mi lazım? Onu indirip bir oraya odaklanmaya çalışırız. Ama eğer olmuyorsa verilen bilgiyle nerenin alanını bulabileceğime bakıp oradan da yoluma devam edebilirim. Geçtim bir sonraki soruma. Bir tane kağıdımız varmış. Ne diyor buradaki A D uzunluğuna ben A birim dersem D C uzunluğu öncelikle neye eşitmiş? iki A'ya eşit. Şimdi A B'nin sekiz olduğunu biliyorum. Açım da var. Şimdi kağıdı önce D E boyunca kesiyoruz. Şekil ikideki gibi birinci parçanın alanı ikinci parçanın alanından bu kadar fazla olmuştur diyor. Öncelikle burada fazlalık eksiklikten bahsediyor ve kenarlar arasında ilişkiler mevcut olduğu için hemen aklıma kenarların arasındaki ilişkiyi alanlara oranlamak geldi. Dolayısıyla ben hemen burada öncelikle A'yı iki A'yı da efektif olarak kullanabilmek adına hemen tak diye şunu bir çekerim dedim. Şimdi buradaki alanlara bir odaklanırsam öncelikle A'ya iki A var. Ben buradaki alana S alanı dersem iki A'ya iki S gelir. O iki S'i de bunlar eşit olduğu için eşit eşit paylaşır. Dolayısıyla birdeki alan iki S olduğu durumda sağdaki alanda yani ikinci görseldeki alan S eşit oldu. Şimdi burada ne diyordu bana? Tekrar bu cümleyi baştan alacağım. Şekil ikideki gibi birinci parçanın alanı yani iki S ikinci parçanın alanından S'den sekiz kök üç fazla. O zaman ben buradan S'nin öncelikle sekiz kök üç olduğunu bilirim. Ve sorunun benden istediği buradaki B E bir yani X değeri. O halde geliyorum tekrar. Burası X'e burası X oldu. Şimdi bakar mısın? Sen artık büyük üçgene geri gel. S'i buldun. Bu ne demek? Tüm alanı buldun. Tüm alanım üç S. Dolayısıyla üç çarpı sekiz kök üç. İşte ben artık büyük üçgende iki kenar ve aralarındaki açıyı biliyorsam hemen ne derim? Kenar çarpı bir diğer kenar iki x aralarındaki açının sinüsü bölü iki diyebilirim. Gidenleri götürüyorum. Sinüs altmış dediğim kök üç bölü ikidir. E, kök üçler gitti. sekizler de gitti. ikiyi de buraya gönderirsem sağda x'im kalmıştı. Solda iki kere üçten altı kaldıysa al sana x değeri de gelmiş oldu. Çok güzel bir soruydu. Hem sinüsü alan kullandık hem alan parçalamayı kullandık. Ek çizimler yapmak zorunda kaldık vesaire. Aralarındaki hem de o problematik veriyi de güzel bir şekilde kullanmış olduk. Kazanımı da bol bir soruyu çözdük. Geçtik bir diğer soruma. altı altı görüyorum. Bir de K C ile K B birbirine eşit. Taralı alanlar toplamı benden istenmiş. Şimdi ben buradaki alanlara odaklanmayacağım ama şuna odaklanacağım. altı altı bir kere bir kenar ortay. E yetmedi, burada da bir kenar ortay var. İki kenar ortayın olduğu yerde aklıma geldi. Ne? İki kenar ortay varsa ağırlık merkezi. Üçgen yok ki ağırlık merkezi olsun. Önce üçgenimi oluşturmam lazım değil mi? D ile B'yi birleştirdiğim zaman bak artık burası bu üçgenin neyi oldu? Ağırlık merkezi. Gerçekten bak buradaki bütün sorularım aslında yıldızları hak ediyor. Şimdi ağırlık merkezim var ve alanla ilgili bir şey varsa hemen ne yaparım? Aa, ağırlık merkezi alan ilişkisi bumerang çiz. G bumerangı. G'den buradaki üçgenimin köşelerine gittiğim zaman artık ben bu alanları kodlarım. Buraya A dersem burası A olur. Aynı şekilde bumerang tık tık tık. Bütün bu alanlar birbirine eşit oluyordu. O zaman A oldu. Bumerangın bir parçası iki A ise buranın da toplamı iki A oldu dedim. Şimdi rahatladım. Bir bakıyorum bana verilen bilgi nerenin alanını bulabilirim? Neticede bazı sayılar var elimde. Mesela yükseklik on var. Pardon da bu on yüksekliği nereye iniyor? Buradaki on ikilik tabana. O zaman on iki tabanına inen taban çarpı yükseklik bölü iki yani altmış değeri bana bu tabana ve bu tepeye sahip olan bu üçgenin alanını buldurur. Nitekim iki çarpı üçten o da altı A'ya eşit olur. Yani A'nın da on olduğunu bulurum. Şimdi soruya bakarsam taralı alanlar toplamı derken iki A benden isteniyormuş ki A değerim on sa al sana cevap C şıkkında gelivermiş. Geçtim yedinci soruya. Çizim sorularında lütfen aheste aheste yerinin yettiği kadar büyük ölçüde çiz. Her yönergeyi anında uygula ve baktın orada bir şey gördün, güzel bir şey. Beyin fırtınası yap. Sorunun sana verdiği bir şifre varsa beyin fırtınası yap. Çizimleri en son şeklin bittikten sonra lütfen çiz. Ekstra çizimleri sona bırak yani. Şimdi A B ile A C birbirine eşit olacak şekilde bir tane A B C üçgeni çizdim. Öncelikle orta harf bu ikizkenar üçgenin bana kesinlikle tepe açısında olacak. B dedim, C dedim. Bunlar da birbirine eşit olacak. Şimdi B C kenarı üzerinde A B A D dik olacak şekilde bir D noktası al. Şimdi öyle bir D noktası al ki A B ile buradaki A D dediğin birbirine dik olsun diyor. Heh, o zaman şimdi ben burada A D'yi de şöyle yapacağıma göre bak burada şurası dikliğe pek bir yakışmadı değil mi? O yüzden A diyorum ki ben şu an bu yönergeye uygun bir üçgen çizmemişim. Çünkü şık olmadı bir kere bu. Yani o kadar dar açılı çizersen ben orada nasıl bir doksan derece yakalarım? Heh, demek ki şeklimi birazcık değiştireceğim. Neticede ben bunu okumadan bilemezdim. İlk yönergelerle başladım. Hemen bunların eşit olduğunu biliyorum dedim. Öyle bir D noktası alacağım ki şimdi bakar mısın? Evet, burada alırsam mesela A B ile A D'nin dik olduğunu şu an mesela oraya doksan dereceye koyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi B D'nin on üç olduğunu biliyormuşuz. D C'nin beş olduğunu biliyormuşuz. Burada verilen A D C üçgeninin alanı kaç olur diye sorulmuş. Öncelikle hemen bir şuradaki şekline bak. Sen A D C'nin alanı bulmak istiyorsan bak boşuna mı verildi beşe on üç? Tabii ki hayır. Dolayısıyla kenarlar arasındaki ilişkiyi alanlara geçirirsem ben buraya beş S buraya on üç S derim. Yani bu üçgenimin toplam alanı beş, on üç daha on sekiz S oldu derim. Acaba bunu bulabiliyor muyum diye düşüneceğim. Şimdi şunları bir silelim ve sorunun benden istediği neydi? Oradaki beş S değeri. O da aklımızda bir kalsın. Şimdi elimde ikizkenar üçgen ve taban bilgisi varsa hemen bir bakış açımı değiştiriyorum. Soru benden ne ister? Tepeden dik indir ve o tabanı muhakkak iki eşit parçaya böl. O zaman toplamı on sekiz olan bir şeyi ikiye bölersem dokuza dokuz, yani bu dört. Şimdi bakar mısın? Bak veri veri getiriyor, veri veri getiriyor. Yeter ki şifreleri sen güzel oku ve geometrinin dilini anla. Dikten gelen dik oluştu ve hipotenüsün parçaları mevcut. O zaman hemen ben ne derim? dokuz, dört, E, H kare eşittir otuz altı. Yani buranın altı olduğunu bilirim. Şimdi artık istersen on sekiz S'i bul. Tabanın tamamı on sekiz, yüksekliği buldum bölü ikide. Gördün mü buradan S'nin üç olduğunu, beş S'nin de on beş olduğunu bul. Ya da direkt olarak sen yükseklik buldun. E buradaki üçgenin zaten tabanı da beş. Tabana inen yükseklik bölü iki dersem buradan da şak diye alanımı elde etmiş olurum. Dedim ve bir diğer soruma geçtim. Yine böyle bir katlanmış bir görselim varmış. Ne diyor? A C köşegeni boyunca katlandığında B noktası A C D'nin ağırlık merkezine geliyor. Bir kere o bu görseli katladıysa ben öncesinde hemen tekrar geliyorum bu görselimi şöyle açıyorum. Bu buraya eşit, bu uzunluk buraya eşit, B de burada. Ve burası neredeymiş? Ağırlık merkezinde. A, B üssü C'nin alanı da bize ne olarak verilmiş? on iki. Hemen bu alana on iki dedim. Buranın da on iki olduğunu biliyorum.
E şimdi diyor ki buradaki A B C D'nin alanı. Öncelikle sol taraf zaten on iki. Şu üçgenin alanı bulursak işimiz biter. Dikkat, ağırlık merkezi var, alan var. Hemen bumerangını çiz. Ağırlık merkezinden köşelerinden git. Frizi gibi fırlat. Hemen gittim bu köşeye. Ben ne biliyorum? Ağırlık merkezi dediğin şey denge merkezidir. Dolayısıyla alanları da dengeli paylaştırır. Yani burası da on iki, burası da on iki. Al sana bu üçgenin alanı gelmiş otuz altı. E toplamı sorulduğu için topladım ve kırk sekiz işaretledim. Geçtim onuncu son soruma. Bu da gerçekten şöyle yıldızları hak eden bir soru bence. Şimdi elimde bir A B C D dikdörtgeni şeklinde bir viyadük var. İşte beton bloklarımız var. Ne diyor öncelikle bana? Burası on dedi. A D on dedi. Burasının da on olduğunu biliyorum. Şimdi D C E'nin alanı kaçmış? yirmi dört. Aynı zamanda D C de buradaki C E'den daha küçük. O zaman hemen gel bakalım şuraya A, şuraya B dersek. bir. Ben ne biliyorum? A çarpı B'nin bölü iki yirmi dört ise kırk sekiz olduğunu. Aynı zamanda bir Pisagor yaparsam A kare artı B karenin yüz olduğunu. Şimdi tabii ki burada B'yi A cinsten falan yazıp uzunlukları denklemden bulabilirsin. Ama hiç gerek yok. Direkt olarak düşün. Acaba A, B on işte bu altı, sekiz, on üçgeni olabilir mi? Eğer alan bağıntısında sağlıyorsa neden olmasın? Bak altı, sekiz kareler toplamı bana yüz verir. altı kere sekiz kırk sekizde verir. Evet, doğru yoldaymışım. Aynı zamanda D C C E'den daha küçük olduğu için A'nın direkt olarak altı, buranın da sekiz olduğunu bilirim. Şimdi sorunun istediği F noktasının zemine olan uzaklığı. Öncelikle ben şunu şuradan devam ettirirsem. Bakar mısın? Burası zaten altı ise otomatikman devam edecek altı. Yani soruda benim buradaki x dediğim uzunluğu bulmam demek ki yeterli olacak dedim. Şimdi e, iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorum. O zaman hele bir şurada mesela şuraya koyu desem doksan açık. E, bu doksan ise burası koyu olacak. Demek ki burası da koyu olacak. Şimdi dikkat, elimde ikizkenar bir üçgen var ve ben tepeden dikimi indirdiğimde e, burası açık ve bu üçgenlere bakarsan doksanların karşısı aynı olduğu için nasıl üçgenler oldu? Hipotenüsler de ortak, yani eş üçgenler oldu. O halde burada koyunun karşısı altı ise koyu altı diyeceğim. E, açığın karşısına da otomatikman sekiz demiş olacağım. Şimdi istersen tekrar benzerlikten gidebiliriz. İstersen bundan sonra x'e alandan da gidebiliriz. İkisinden de gidelim hadi. Şimdi sen buranın koyu olduğunu biliyorsun ya. O zaman doksan ise burası açık. Yani bu da benzerliğe girmiş oldu. O halde dedim ki burada doksanın karşısı on. Büyükte doksanın karşısı sekiz, sekiz daha on altı. Geri döndüm, koyunun karşısını istiyorum. Burada altı. Burada koyunun karşısı x dediğim uzunluk. İç dış çarpımı yaparsam on x doksan altı olur. X'e dokuz virgül altı olur. dokuz altı ile altıyı toplarsam on beş virgül altı cevabım olur. Seçeneklerde yok. yüz elli altı bölü on dedim ve iki ile sadeleştirdiğimde al sana cevabım geldi. Veyahut da bundan sonra şöyle devam edebilirim bak. Bu üçgenimin alanı. Elimde taban var, elimde yükseklik var. Bulurum ben bunu. Tabanım on altı çarpı yükseklik altı bölü iki derim. Aynı üçgenin tabanı on kabul ettiğinde tabana inen yükseklik x bölü ikiye de eşit dersin. Gördün mü? Buradan da aynı x değerini dokuz virgül altı olarak bulabilirsin.
Nereden baktığına bağlı. Şimdi ilk sorularımızı çözmüş olduk ama bir testimiz daha var. Hemen oradaki senin için seçtiğim sorulara geçelim. Elimde paralellik var, elimde alanlar varsa sorumda hemen yandan yemişler gelsin mi acaba aklıma? Bilmiyorum ki bunu yapıp yapmayacağımı. Hele bir bakalım bu verilenle ilgili herhangi bir verim, ele tutulur bir şeyim var mı? Öncelikle A C ile E D'nin paralel olduğunu görüyorum. Şimdi buradaki A E C'nin alanı otuz altı olarak verilmiş ama A E C'ye ait elimde hiçbir veri mevcut değil ama C D uzunluğu benden isteniyor. O zaman hemen paralellikten köşegenleri çizip yandan kalan alanları bir kodlamaya çalışırız. Bir köşegen varsa diğerini çizdim. Yandaki alanların buraya A A dedim. Şimdi boşta gezen alana da B dersem soru bana A artı B'nin otuz altı olduğunu vermiş. E o zaman pardon da bakar mısın? Bak burası da A artı B. Yani bu alanda otuz altı. Nitekim taban çarpı yükseklik bölü iki otuz altı ise dokuza böldüm. Al sana buradan x'in de sekize eşit olduğunu buldum. Yandan yemişler diyorduk. Geçtik dördüncü sorumuza. Elimizde yine iki tane özdeş ikizkenar üçgen varmış. Şimdi A B ile A C birbirine eşit, D E ile D F birbirine eşit ve B C'nin yani tabanlarının da on iki olduğunu biliyorum. Hemen ikinci görsele geçtim öyleyse. on iki dedim. Buraya da geldim. O da onun tabanı olduğu için on ikimi yazdım. Şimdi bunlar üst üste konduğunda ne diyor bize? F noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezine geliyor. Heh, şurası tam olarak ağırlık merkezinde imiş. Şekildeki işte B F A alanı nedir diye sormuş. Öncelikle sen buranın ne olduğunu biliyorsun, ağırlık merkezi. O zaman e, bu ağırlık merkezi ise ve sen B F A'nın alanı bulmak istiyorsan aslında F'den B'ye ve A'ya geldiğinde bu ne oldu? Ağırlık merkezi alan ilişkisi. Dolayısıyla bumerang oldu. Yani ben buradaki alana mesela A alanı dersem buranın da buranın da A olduğunu, yani toplam alanımın üç olduğunu biliyorum. Ama A'yı bulamadım neticede. Hemen bu görsele tekrar geri gelelim. E burası ağırlık merkezi ise köşeye on iki ise gel tabana ve sen buranın ne olduğunu bilirsin, altı. Heh, şimdi aslında buraya gelen kenar ortay dikkat. E, aynı zamanda neyin olur? Yüksekliğin olur ikizkenar üçgen olduğu için. Ve ben buranın altı olduğunu bildiysem şimdi A alanım da direkt olarak taban çarpı yükseklik bölü iki oldu. Al sana buradan otuz altıya eşit geldi. Bu soruda bence bir yıldız hak etti. Sıradaki sorumda elimde bolca uzunluk var. Ne diyor bana? altı verilmiş, dokuz verilmiş ve buradaki B C'nin kaç olduğunu biliyorum, on yedi. Şimdi büyük düşündüğüm zaman neticede elimde bir dik üçgenin iki kenarı var. Bak buradaki dik kenar on beş, hipotenüs on yedi ise bir. Buranın sekiz olduğunu, iki, altı, sekizden buranın da on olduğunu bildim. Şimdi sorunun istediği B E bölü E C oranı. Heh, bunu bilemedim ama. E dikkat, şimdi bir kere B E falan diyor ya, elimde taban yükseklik varsa aklıma ne gelir? Alan gelir diyorum. Hemen E ile D'yi birleştirirsem o zaman ben buradaki üçgenimin alanı on çarpı iki bölü iki dediğimde ne olur derim? on.
Pekala buradaki alanı da bulursam neticede bana burada B E ile E C'nin oranı yani kenarların oranı soruluyor ya. E, kenarlar arasındaki ilişkiyle alanlar aynı olacak. Çünkü yükseklikleri aynı. Dolayısıyla şu alana odaklanmaya çalışacağım. E, bunun için de daha büyük düşünürsem tabanım dokuz çarpı tabana inen yükseklik sekiz bölü iki dediğimde al sana otuz altı. Bu büyük üçgenimin alanı olur. Sol tarafta on ikisi varsa pardon on iki değil burası ondu. Buraya ne kalır? yirmi altı. Şimdi tepelerim aynı olduğuna göre alanların arasındaki ilişki yani oranlama aslında tabanların arasındaki ilişkiyle aynı. Yani B E bölü E C'ye eşit. iki ile sadeleştirdiğimde beş bölü on üç cevabım gelmiş olur. Geçtim sekizinci soruma. Elimde A B C üçgeni ile D B E üçgeninin eş benzer olduğu verilmiş. Yani ben bunların ne olduğunu biliyorum, aynı olduğunu. Hemen buraya x dersem bir dik kenarım x. Bir diğeri otomatikman C'nin karşısı ne oldu? X artı iki oldu. Aynı şekilde x artı iki buranın da x olduğunu söyledim. Şimdi ne diyor bize? Şeklin çevresi otuz altı. Sadece bir üçgenin çevresi de yirmi dört. Öncelikle hemen buraya bir y desem, buraya bir y desem. Şeklin çevresine geldiğimde şu şeklin çevresini dolanalım. iki x artı iki tabanda var. Buralarda iki y var. Artı bir de burada iki var. İşte bunu dolandığımda ne oluyormuş? otuz altı. iki, iki, dört eder dedim attım. Burası otuz iki. Her biri ikiye bölünüyor. Bak iki x artı iki y'nin otuz iki olduğunu bulduysam x artı y'nin öncelikle on altı olduğunu buldum. Şimdi sadece bir üçgenin çevresi de bana verilmiş. E bakar mısın buraya? Bir üçgenimin çevresi de iki x'im var, ikim var, artı bir y'm var. Eşittir yirmi dört ise iki x artı y'nin yirmi iki olduğunu da bildim. X artı y'nin de on altı olduğunu biliyordum. Alttakini eksiyle çarpıp topladığımda x'in altı olduğunu, x değerim altı ise y'nin de on olduğunu buldum. E daha ne olsun? Alan A B C bizden isteniyor. Hemen buradaki üçgenimin alanı altı çarpı sekiz bölü iki dersem yirmi dört cevabım olur. Ve bakalım dokuzuncu sorumuza. Eşkenar üçgenlerden oluşan bir tane zeminim var ve bir eşkenar üçgenin alanı birmiş. E buradaki A B C'nin alanı benden istenmiş. Gerçekten güzel bir sorumuz var bak. Şimdi ben öncelikle buradaki A B C üçgeni bilemem ama burası alanı bir. Bir kenarının da ne olduğunu bilmiyorum. A A dersem öncelikle ne olur bu? iki A. E burası ne olacak? üç A. Aradaki açı kaç? altmış. E burası iki A, burası üç A, aradaki açı altmış. iki A var, üç A var, aradaki açı altmış. Dolayısıyla şurada üç tane böyle köşeleri sahip olan bir, iki, üç tane beyazlı olan alanlar birbiriyle eş oldu. Yani üçgenlerim. O halde dedim ki bir, bunların da kesinlikle eşit olduğunu biliyorum. Şimdi geldim. E burada neticede elimde bir eşkenar üçgen var. Yine kenar uzunluğunu bilmiyorum. Ama ne biliyorum? Buraya A A dersem buradaki üçgenimin alanı A kare kök üç bölü dört değil mi? Biz bunu eşkenar üçgenden biliyoruz. Hatta şöyle tekrar bir hatırlatma yapayım sana. Bir eşkenar üçgenim varken bunun alanı karşına çokça çıkar. Hemen ister sinüslü alandan yapabilirsin. Kenar kenar aralarındaki açının sinüsü bölü iki dersen sin altmış kök üç bölü ikidir. Veyahut da tabana inen yüksekliği şöyle indirirsen burası A kök üç bölü iki olur. Değil mi? O zaman taban çarpı yüksek Bölü ikiden yine aynı şeyi görürsün. İşte bir eşkenar üçgenin alanı karşımıza çok çıkar. Bir kenarı A olduğu anda eşkenar üçgenimin alanı A kare kök üç bölü dörttür. Aynı zamanda otuz otuz yüz yirmi üçgenini de hatırla, karşımıza çok çıkar. otuzların karşısı A iken yüz yirminin karşısı A kök üç ve bu üçgenimin alanı da otuzun karşısı A ya, o da yine A kare kök üç bölü dörtlük bir alana sahip. Bu ikisini bilmemiz gerçekten bizim işimizi kolaylaştırıyor. Tekrar soruma geri döndüm. Bir kenarı A olan eşkenar üçgenimin alanı A kare kök üç bölü dört bire eşitse ben buradan A karenin dört bölü kök üç olduğunu bilirim. Şimdi bana sorulan üçgenin alanına gitmek istiyorum ama onun bir kenarını bilmiyorum. E onu da A'ya bağlı şekilde bence bulabiliriz. Çünkü hemen şuradaki görseli tekrar şöyle dışarı çıkarıyorum. Bak elimde güzel güzel bir açı var ki onun ne olduğunu biliyorum. altmış. Bak buranın tamamı iki A. E burası üç A. Ben burayı x dersem ben buradaki x'i bulurum güzel üçgenden. En azından A'ya bağlı bir şekilde bulabilirim. Neticede o da yeterli olacak. Şimdi altmış güzel açıydı. Dik lazım. doksanın karşısına çift sayıyı getirmem lazım. O halde dedim ki ben buradan aşağıya dikimi indirsem doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı A, altmışın karşısı A kök üç olur. üçten biri çıkardığımda burası iki A oldu. Bak x kare bunun karesi dört A kare. Artı bir diğer dik kenarımın karesi üç A kare. X kare dediğim yedi A karedir. E şimdi buraya bakarsan artık bir kenara x dedin ya. E neticede bu da bir eşkenar üçgen. O halde bu üçgenimin alanı da bir kenarın karesi yani x'in karesi a kare kök üç bölü dört dedik. Çarpı kök üç bölü dörde eşit. Bak sen x karenin yedi a kare olduğunu buldun. E yedi a kare çarpı kök üç bölü dörde gitmekmiş amacım dedim. Pardon da aynı zamanda a karenin de dört bölü kök üç olduğunu burada bulmuştum. E geldim bunu yerine dört bölü kök üçümü yazdım. E burada kök üç bölü dördüm vardı. Gidenleri götürdüm. Kalan sağlar bizimdir derken şuradaki yediyi yanlışlıkla dört yapmışım. Yani sorumun cevabı da gördüğün gibi yediye eşit gelmiş oldu. Ve geçtim son soruma. Gerçekten seçici bir soru. Şekil birde A B C üçgeni biçimde bir tane kağıdım var. Eşit alanlı üç bölgeye ayrılıyor denmiş. Öncelikle hemen bu veriyi kullanmaya çalışırsam buradaki alanlarıma A dedim, A dedim, A dedim. Şimdi e, alanlar var, kenarlar var. O zaman alanları arasındaki ilişkiyi kenarlarına uyarlayabileceğim üçgenler görmeye çalışacağım. Bunun için tepelerin aynı olması gerekli. Hemen geldim bak burada bir A'ya beş gelmiş. O zaman tepe buysa buradaki alan iki A ise bunun tabanına iki katından ne gelecek? on varan bir. Şimdi bir büyük düşünürsen burası dokuz. E, hipotenüs on beş ise beşin üçü, üçün üçü demek ki bir diğer dik kenarımda dördün üç katından on iki olacak. E, A'ya A varsa e, bu alanlar aynıysa kenarlar yani tabanlar aynı. on ikiyi ikiye böldüm ve buraya da altıya altı mı dedim. Şimdi birinci görseldeki her şeyi biz bulmuş olduk. Diyor ki aynı kağıdı alıyorum. Tekrar alanları aynı olan üç bölgeye ayırıyorum.
Şimdi soldaki A B ile sağdaki A B, B C'ler aynı neticede. O yüzden ben buranın toplamının on iki olduğunu biliyorsam buraya sekiz kaldı dedim ve buranın da yine dokuz olduğunu biliyorum. Aynı zamanda ne biliyordum? Buradaki üç alan yine birbiriyle aynı. Hemen şuradaki dörde sekizi bir kullanmaya çalışmak için yine tepeleri aynı olan üçgenler yakalarsak. Bak ben buradaki alana şu an S alanı dersem mesela dörde sekiz iki katıysa buradaki alanım ne olur? iki S olur. Yeşil iki S ise sarının tamamı iki S. Dolayısıyla buraya S kaldı. Morun tamamı iki S dedim. Buraya da yine iki S kaldı dedim. Şimdi sorunun bizden istediği buradaki kenar uzunlukları toplamı. Öncelikle biz zaten L C'nin kaç olduğunu bulduk? sekiz. Şimdi bir diğer uzunluğuma bakıyorum. Burayı bulmak istiyorsam e dikkat, ben toplamı biliyorum. Alanlar arasındaki ilişkinin S'ye iki S olduğunu biliyorsam, tepe aynıysa alanlardan attım kendimi kenarlara. Buraya K dersem burası iki K olur. Neticede üç K dokuz ise K olur üç. Yani bu üç ise yukarısı altı oldu dedim. Hemen artı K C diyelim. Bu sefer tekrar alan mukayesesinden gideceğim. E buradaki alanım ne? Toplamı üç S. Hemen şöyle bir bak. Burası üç S. E burasının toplamı yine üç S. O halde dedim ki alanlar aynıysa buradaki tabanlar da aynı. E tamamı on beş ise burası on beş bölü iki, on beş bölü iki olacak. Hemen geldim bunun yerine de on beş bölü ikiyi koydum. on dört artı on beş bölü iki dersek yirmi sekiz artı on beşten kırk üç bölü iki ile cevabım da gelmiş olur dedik. Ne durumdayız bunu da görmüş olduk. Bak alan dediğin aslında üçgendeki daha önce bütün yaptığın işte yok açıortaymış, paralellikmiş, dik üçgenmiş, öklitmiş gibi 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 bunları çoğaltabiliriz tabii ki. Bütün versiyonları aslında içinde barındırıyor ve kapsıyor. Dolayısıyla aslında geometriyi böyle ne gibi düşünmek lazım? Bir girdap gibi. Böyle sen denize bir taş atıyorsun ya, sonra o bir halka, bir halka, bir halka, bir halka daha büyüyerek gidiyor. Dolayısıyla sen aslında geometri konularını ilerledikçe daha önceki kazanımların hepsini kullandığın, daha önceki şifreleri sürekli sürekli kullandığın için aslında bildiğin zorlaşmıyor da bence geometri konular ilerledikçe, daha çoğaldıkça hep aynı şeylerin etrafında sütçü beygiri gibi dönüp durduğu için kolaylaşıyor diyebilirim. Ve şimdi artık bildiğin dörtgenlere ve çembere, işte analitik geometriye, hatta trigonometriye de daha hazır olduğunu düşünüyorum. Koca bir kampı tamamlamış olduk. E ne durumdayız bunu da görmüş olduk. Hala işimiz bitmedi. Bir de böyle birbirinden güzel karma testlerimizin olduğu, işte böyle çıtaların biraz daha yükseldiği, kazanımı bol, soruların daha yeni nesil olduğu karma testlerimiz olacak. E bir de onları böyle birlikte çözüp altın noktayı da orada seninle birlikte koymuş olacağız diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de çok iyi biliyorsun ki kendine ve hayallerine sadık kal.